yap çocuğum. Bir portre. Paletinde mavi olsun. Deniz mavi Sonra bozkır sarısı. Çay yeşili, gül pembesi, süt beyazı. Bir resim yap çocuğum. Konya savrulsun başaklar bereket bereket ve çatık kaşlı toroslar ölsün ovayı bir baştan bir başa <laughs> bir resim yap çocuğum sen ne bir gülümseme dudaklarında özgürlük türküleri söyler aydınlık yarım Ulansın bahara Yeşile kesti Anadolu ot kuru yol durda sesi gelsin ormanlardan bir türkü tuttursun delikanlılar kınalı parmaklarıyla içim umutla, mutlulukla, ölünçle dolsun. Bir resim çocuğum. Yol göstersin Afrika'ya, Asya'ya. Yol göstersin dünyaya. Yok etsin kutsaklığı, özgürlüğün. olsun. Bir resim yap çocuğum. Bakmaya doyamadım. Bir resim yap çocuğum. Bir Yağmur yağmıyor. <laughs> Oh, she Müstarıvımız bu isimle canımız Neyse. Cumhuriyet bayramımız kutlu olsun. Oh.